Vermişti. Ve görüyoruz ki bu söz bu sene tutulmadı ve tekrar büyük bir zam oranıyla karşı karşıyayız. Ulaşım hakkı engellenemez.
Ulaşım hakkı engellenemez.
Diyor. Ama biz unutmadık. Geçen sene verilen sözleri de unutmadık. Bu sene de bu zammı geri aldırana kadar mücadele etmeye devam edeceğimizi buradan duyuruyoruz.
Müşteri değil, öğrenciyiz.
Yok, tutulan sözler, verilen sözler tutulmuyor. İnsancı yaşamı.
Kazanacağız.
Ay sonu gelmeden tükenen maaşları, otobüs parasına yetmeyen cüzdanları,
Belediyesi tarafından şehir içi toplu ulaşıma yapılan son zam kararı bu tabloyu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Belediye Meclisi tarafından alınan kararla öğrenci bileti 24 TL'ye, tam bilet ise 34 TL'ye yükseltilmiştir. Bu yalnızca bir fiyat artışı değil, bizlerin yaşam hakkına, eğitim hakkına açık bir saldırıdır.
Müşteri değil, öğrenciyiz.
Müşteri
Haktır, satılamaz.
Ulaşım haktır, satılamaz.